Sevgili dostlar, yeni bir bölüm. Seninle 10 dakikada. Güzel mi? Eğleniyor musunuz? Biz eğleniyoruz. Çok iyiyiz. Efendim, teknemiz Graziella. Bu denizlerde dikkat edeceğimiz şeyler. Balıkçı şamandıraları, onlar da gece ışık da olmuyor. Çok çok tehlikeli. Biraz o kumar gibi üzerine girersen altında ipi var, aşağıda sepet var yahut da ağ var. Darmadağın olursun. Bütün uskur sarar falan falan. Sonra gece vakti durup dalıp elinde lamba, sualtı lambasıyla ip kesersin. Başımıza gelmiştir. Size anlatırken bu arada ben bir tanesinin üzerine çıkmayayım. Gözüm açık olsun. Otopilotta gidiyor çünkü. Otopilot olmasa yandık. Saatlerce başında beklememiz lazım. Hem iyi hem kötü. Alışırsanız çok bakmıyorsunuz artık falan. O kötü bir şey. Ama aynı zamanda sağ solu kesersen ne ala. Yaptığım gibi şu anda. Efendim burası dediğim gibi Ponza Adası. Müthiş evler var. Ya dünya nereye geldi biliyor musunuz? Ben bile sevmiyorum aslında. Yani ama bu koskoca tekneyi böyle binlerce euroluk sofistike aletler olan tekneyi şu cep telefonuyla kullanmak. Yani olacak şey değil ama bundaki programlar, tabii parayla satın alıyorsun programı. Bu programlar size bu tekneyi dünyayı dolaştırır.
Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane kaya var. Orada geçmiyoruz. Sonra ikincisine geçiyoruz. Biraz correction yapalım. Artık devam dümende eliniz değmek zorunda değil biliyorsunuz. İstediğin şeyi alıyorsun. Açıyı. Hoşuna gidince buralar temiz. Hoşuna gidince oto diyorsun. Bip etti, baba götürür. Efendim ne diyorduk? Ponza adasını bırakıyoruz. Güzel bir adaydı çok. İşte bir gün aşağı yukarı kaldık. Adanın batı kıyıları çok güzel dediler. Bizim Piero'nun karısının, onlar Romalı tipler, büyük bir aile. Onlar bilir. Tekneleri mekneleri vardır kesin. Efendim, aa dedi, Ponza'nın dedi batı kıyısı dedi. Tamam dedik. Haklı çıktı kız. Müthiş bir koya gittik. Şimdi devam ediyor. Demirimizi aldık. İstikamet Ventotene. O da merak ediyorum. Arkadaşım Marco dedi ki Ventotene'ye gidin. Ponza çok turisti. Bırakın der ama Marco pek burada haklı değilmiş. Burası da güzelmiş. Şimdi geleceğiz Marco'nun memleketi Ventotene'ye. Orada görüşmek üzere. Oraya hafif erken varırsak epey, epey milimiz var. Galiba 20 mil civarında işte 3, 2,5, 3 saate yakın bir zamanda oradayız. Saat 3-6'da Allah kısmet ederse Ventotene'ye demirlemiş olacağız. Şimdi birazdan bakacağım Portolano'ya ve orada hangi koya demirleyeceğimizi bulacağım. İyiyiz yani. Dolaşıyoruz. Size de aktarıyoruz. Güzel yemekler yedik. Makarnayı imal eden Piero. Santa Pasta. Okunmuş makarna. Budist dininde.
Onun buğdayı da deli o. Buğdayı da aya göre ekiyor. Hititlerden öğrendim diyor. Ay çekimine göre buğdayı ekiyor ve hiçbir zehir kullanmıyor. Böcek böcek içinde beraber ne varsa beraber yiyoruz. Diğer normal, bak anladın mı şeyi diyor bana. Farkımızı diyor. Diğer normal çiftlikte tek tip, her şey düzgün, tek tip bitki. İçinde böcek yetişmez, içinde başka otları hepsini keserler, hepsini toplarlar, böcek otları temizlerler, böcekleri zehirleyip öldürürler. Halbuki hepsinin bir sebebi var diyor. Orada diğer otların, böceklerin sebebi var. Esas yetiştirmede malın onların görevleri var diyor. Mesela bazıları toprağı yumuşak tutuyor. Yani bir tabiatın içerisinde o ahenkte, o döngüde yetiştiriyorlar babalar. Dua gibi bir şey bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Büyüyün çocuklar. Tabiatın büyüyün, büyüyün. Büyüyün, insanlar sizi yesin. Beslensinler. Makarna yapan Ugo. O da delinin önde gideni. Efendim güzel ama güzel yaptı. Güzel aşçıdır.
Pilavi.
Santa pasta çok muazzam bir şey. Ay çekimi, yani Hitit usulü. Hititlerden öğrendim diyor ya. Böyle tipler var teknemizde. Her biri birbirinden daha deli. Graziella yola devam ediyor. Ya Rabbi şükür. Sevgili dostlar, işte geldik. Ventotene. Çok isterdim burayı görmek. Nihayet kısmet oldu, nasip oldu, geldik işte. Güzel bir yolculuk yaptık yelkenden. Yelkenliyle mi yelkensiz hiç rüzgar yoktu. Biraz sonuna doğru biraz kıpıldadı ama yelken açacak kadar bir şey yoktu. Güzel limana bizi bağladılar.
Pek ucuz değil, 150 euro gecesi tekneyi bağlama. Yani elektrik suyu bedava. Ne kadar kullanırsan al, ne kadar su. Hatta bir yerde su, biraz kötü bir su aldık da onu boşalttık. Yeni su buradan, buranın suyu bak daha temiz görünüyor. Buradan su alacağız. Nasıl parasını verdik kardeşim, değil mi? Efendime söyleyeyim. Yarın gene yolculuk var ama çok erken. Bugün size biraz gezdireyim Ventotene'yi. Hem ben gezeyim hem size göstereyim. Hadi gidelim. Ventotene hastasıyız. Çok güzel bir ada. Bütün bunlar Bizans zamanının hapishane adaları. Anlatacağım az sonra. Ventotene ana meydanı ve top oynayan bebeleri. Bu da arkadaki belediye binasına bakar mısın güzelliğine? Çok güzel bir bina. Efendim Ventotene bu takım adalar, bunlar yanardağ adaları aslında. Fakat bunlar zamanında, ta Roma zamanında hapishane adalarıymış hepsi komple. Burada bir Bizanslı prensesler, efendim Nero'nun annesi, efendim böyle hükümdarların anneleri, babaları, kardeşleri, efendim hatta dedikodular, çok zampara bir kadın, hükümdarın kızı. Hükümdar diyor ki aman Roma'da şey oluyor, skandal oluyor, buraya atalım kızı diyor yani. Kız uslu durmuyor kız, yaramaz, yaramaz bir abla. Kızı buraya atıyorlar. Kız burada bir hayata başlıyor abi, yaşamaya. Allah! Ta Roma'ya gidiyor şeyleri, haberleri kızı bir 4-5 tane adam, şey, şunu getirin, bunu getirin, bu gelsin falan var. Romalılar. Roma ablaları ağırdır. Kardeşinize sorun bunları. Efendim, Ventotene geceleri güzeldir heceleri. Ventotene. 4 hece. Güzel bir gece.
Yarın sabah 6'da yolcuyuz. Yani vira bismillah, öyle denir deniz lisanında. Yarın sabah 6'da vira. Öyle bir yere gideceğiz ki şimdi size söylemeyeceğim sürpriz olacak. Hayatınızda böyle bir yer görmediniz. Sahipleri yakın, yakın dostlarım. Telefonda geleceğim derim. Yapıyor telefondaki adam. Efendim ben geleceğim deyince göreceksiniz çok güzel bir mekana, güzel lokanta. Ama bu lokantaya karadan gidemezsiniz, yol yok. Sadece denizden gidebilirsiniz ve yarın oradayız. Önüne demirleyeceğiz. Gün doğarken yoldayız. Etraf pembe. Bu da güzel bir adaymış doğrusu arkadaşlar. Yani sevdim ben. Uyaroğlu. Meydan da Uyaroğlu. İnsanlar da hoş. Adalı insanlar iyidir zaten her zaman. Efendim, çocuklu çocuk adası galiba. Çocuklar çok oynuyorlar sokaklarda. Demek ki çocuk seven bir ada. Çok önemlidir. Efendim köpekler böpekler de var. Güzel ada, güzel insanlar. Ventotene. İtalya'nın hiç yani duyarım da gelmemiştim. Daha çok Ponza meşhurdur halbuki. Halbuki burayı ben Ventotene Ponza'yı döver. Öyle söyleyeyim. Şerefinize. Sevgili dostlar günaydın. Saat 5'e 10 geçiyor ve yola çıkıyoruz. Bayılıyorum bu sabah erken yola çıkmaya. Bu bölümü bitiriyoruz. Yolda ikinci bölüme başlıyoruz. Bundan sonraki bölümde sizi çok matrak, çok enteresan, hayatınızda bir daha göremeyeceğiniz bir mekana götürüyorum. Bundan sonraki programda Ayhan Sicimoğlu seninle 10 dakika. 10 dakikada sizi uçururum. 10 dakika. Sizi öyle bir yere götüreceğim ki manne olacaksınız. Manne. Hoşçakalın.